Birin ikinci bölüm. İyi seyir. İyi seyirler. Oh, yine de çok iyi olmadı mı? Evet. Evet, güzel oldu. Ana, noodle çıktı içinden. Kanka ne diyorsun? Bakayım. Ay, ne o da ne? Ay ben de bilmiyorum ama. Ha? Ya, ya işte böyle bayılırsın. Ya sen ne diyorsun? Ha? Etraf çok dağınık. Burayı süpüreceksiniz. Kim süpürecek buna karar veriyorum. İnşallah bana gelmez. İnşallah bana gelmez. Ve temizle şuraları. Siz de onu izleyin bak. Güzel güzel. E, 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 e. E, e, al, al, al şunu, al, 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 al. Aa, bu ne bu kirollo vermiş. <coughs> Ay korkuttun beni. Ah. Ay. Annem beni öldürecek sizi gidiler. Çıkın dışarı, size vurayım mı? He? Ya bizim karnımız yine acıktı. Bizim karnımız acıktı yine. Ve daha dün yiyorsunuz. Nasıl sizin karın acıkabiliyor? Al. Al gidin o zaman. O zaman gidin. Aa, biz gidelim. Hadi. Gelin gidiyoruz.
Oradaydı. Ya ben de senin babandan Ben de gelebilir miyim? Sen burada kal. Yok, ben de geleceğim. Aa, ya. Ablam nerede? Ablam nerede? Evet, oğlumuz nerede acaba? Şuraya bir kez daha resmini çekeyim. Şurada. Sende resim mi vardı? Evet, şimdi resmimi kaydediyorum. Çık çık. Tamam oldu. Bak, bezli hali bebeğimizin. Sadece bunu ben atmıştım. Duvarda. Başka bir şey atmıştım ve şunu niye değiştirmiyoruz? Bak şuradan şey yapabiliyorsun. Resim çekebiliyorsun. Hem yazdığın kişileri bu şey önündeki şey çıkıyor. <laughs> Bekle sen azıcık şurada otur, bilgisayardan ziyaret et. Aa, bir şey buldum, bir fotoğraf buldum. Oğlum gel, gel, gel. Ben de geldim, en sevdiğim de oydu. Baksana şuraya. Bakayım. <laughs> Size söylemek istemiyorum çünkü hepsi benim hatamdı. Niye? Senin anne. Benim hatamdı çünkü evde hiç kendisi kalamadı. Beni tek başına bırakmaya çalışmıştı. Oo, üzülme. Ya sen nasıl bir kocasın ya? Şimdi bunu polise vereceğiz değil mi? Bir sürü şeyini mi kaydedeceğiz yine? Hemen bir sürü şey kaydedeceğim. Aynı şeyden. Bir sürü şey kopyaladım ve çocuğumuz buradan. Ama çocuk yoktu. <laughs> Bak şöyle bir kız sen gördün mü? Hem görmüştüm, camdan gidiyordular. Hem nereye doğru gidiyordular? Burgerciye gitmişlerdi. Ondan sonra da yeme bebeğe yemek yedirmiş. Hadi. Heh, benim akıllı oğlum. Evet, çok da akıllı oğlum vardı. Sen ne diyorsun hala hala? Ama üzüldüm, ne kadar akıllı bir çocuk. Aha, bunu da severdi.
Al al, zaten hiç kimse kullanmıyorduk ki. Ben sadece size ayırayım. Hiçbir şey çok aydınlık. Arkadaşlar tabii ki de onlar gidiyordu. En zor tehlikeli yere gidiyordular. Ondan sonra ne oldu? Geri götürdü. Ondan sonrasını bilmiyorum. Tam şu bakıcı baktı. Ben de bu bakıcıya şey kendisi bakıcı uyumuyor mu? Uyuyor bakın. Uyuyor. O yüzden de ben sizinle ayağa kalktım. Uyanmasaydı geri, geri bilgisayarın köşesinde uyuyor. Bir daha bulamadım. Da uyuyor mu? Ha, ha. Bu uykuya dalmış. Bu uykuya dalmış. Evet, ya çok da özledim. Hadi gel polise, niye biz şikayet ediyoruz ki? Polisi aradık. Neredeydi ki polis? Ben buradayım, polisi aratalım. Ama telefonumuz evde kaldı. Bekle, benim saatimden arayalım. Polis abi siz misiniz? Tamam. Dediğim gibi. Tamam, aradık değil mi? Evet, aradık. Geliyor. Yine işiniz budur. Bu da anahtar. Bunları çıkartacaksınız. Kaç gün sonra şurada altmış altı gün sonra sonra şey olacak.
Tamam, biz bunlar dedektif şeyi değil mi? Azıcık donut yiyebilir miyim? Tabii ki de. Bütün polisler bir donutu ve bütün polisler bir donut için ne yapar? Hmm. Ha, bunun tadı çok güzeldi. Heh. Şunu da şunu da. Ne bu açabildi? Kız seni gidi suçlu. Azıcık kovalsaydım zaten kaç saattir buradayım. Oo, altmış, altmış beş gün şu anda. Geleceksin ya, çıkacaksın. Artık şu hapiste kalmayı yapıl ya. Tamam, ben de, de telsiz alayım. Orada neden hala sizin isminiz var ki? Güzel bir şeyler oldu. He, oldu. Kişi. Bir şey arıyor, bekle. Alo. Adınız nedir? Ben sizin adınızı çok bilmiyorum da adı. Nesi yazayım? Hmm, şeyci. Neci. Neci diyor? Hmm, ben sizin arkadaşınızım ya. Siz hiç unutmadınız mı? Biz size geliyorduk. Hmm. Azıcık şey daha yiyeyim şöyle. Azıcık donut daha yiyeyim mi? Bize yardım edersen ne? Sana istediğin kadar donut vereceğim. Anlaştık. Ee, ama tabii ki işten çıkmazsan işte suçlarım ve şu adamın yanına gidersin. Tamam tamam. Şu paraları da çalırsan, şuna verirsen. Azıcık kahve içeyim ya. Polislerin işi budur zaten.
Sulu kahve çok tatlıdır. Tamam. Hadi gel şeye gidiyoruz. Bir dadıyı. Yine bir dadı yapacağız. Ne yine mi? Ya polislerin de işi çok zormuş. Siz böyle mi gidiyorsunuz ve çocuk sen nasıl buraya geldin? Hemen gittim. Ee, ulaşamıyoruz. Nerede olduğundan fikrim yok ki. Ha geldim polis bey. Geldim, bizim çocuğumuz kaçır. Artık ben polisiyim. Aha, özgürüm. Wow, özgürüm. Sen bu işte ne yapıyorsun? Şu şapkayı da al. Ya ne oluyor ha? Ee, biz bunu tanıyoruz. Al şuna bak, ben de üzüldüm. Ya polisler hiç üzülmez ve şaşırmaz. Ya da kızmaz. O kızar da sadece kızar. Bir tane donat alayım bari. Tam bitti. Biz bunu arayacağız her yerde. Bütün İstanbul ya da bütün dünyayı biz bu posteri yapıştıracağız. Evet. Birisi yapmış olmalı. Karanlık gece ya. O yüzden biz ışık alıyoruz. Tamam, şunu da sen tut. Bekle kahveni içeyim ya. <laughs> Tamam, tabii ki de getireceğiz. Evet. Tabii ki de getireceğiz. Kimse onu şuradaki hapse atacağız. Sakın şunlara dokunma, artık gezebilirsin burayı. Paralar varsa da al. Şuradaki. Ha? Şuradaki para. Ha? Sen, sen bana alma demiştin. İzin veriyor mu ona bakalım. İzin veriyorum, izin veriyorum. Tam teşekkürler memur bey. Hepsini şeye harcayacağım. Bak size yalan söylemiyorum. Hepsini çocuğuma harcayacağım. Yani hepsini çocuğuma vereceğim. Tamam. Ya da çocuğuma bir şeyler alacağım. Tamam hadi gel gidiyoruz. Ekipler gidiyoruz.
Hır. Hır. Polisler toplanın, eller havaya. Hır, evler havaya. Polisler geldi. Size diyoruz. Dışarıdan çık, dışarıdan çık. Ne? Bakalım bunların şapkaları gibi bir şeyler bulabilecek miyiz? Haha. O şey kapandı. Ben kapattım, korkma. Burada besler var. Buradaki kıyafetler yoktu. Hmm. Bunu uzman birisine sormamız lazım. Birisine takıldı be. Hayır, tamam, yardım edeceğim. Ne bir tane donutla. Ha, sesi değişti, ne oluyor? Heh. Eller yukarıya. Bırak beni. Bırak. Bak ya, acıyor, bırak. Ay, kafamdaki şeyi gizlemem lazım. Aa, bırak, bırakın. Eller yukarıya hemen. Eller yukarıları. Süpürgeyle onu döveceğim, çekilin. Tamam, çekildik. Ah, azıcık durun bari. <coughs> Annem nerede kaldı? Azıcık korkacağım. Aa, sen misin? Ya ben insan değilim ya. İnsan olsam bile korkunçum. Güzel durmam için o yüzden böyle diyor yapıyorum da o yüzden. Kapatayım şuraya. Aç. Tamam. Azıcık kalbimi kırdı çünkü boğazımdan geçti. Neyse, neyse sonuçta sonuçta kustum. Ya seni evine götüreyim. Ya sen de beni bir bırakmadın ya. Kardeşim böyle iş. Ana biz tutmayı unutmuşuz. Ya kardeşim sen, sen de siz de bir ama abartıyorsunuz yani. İnsanın evinden elinden hiç tutulur mu? Tamam, gelin gidiyoruz. Gerçekten çıldırmış.
<laughs> Al annem burada yok bu şeymiş. Bir saat sonra ağır bırak. Bak kardeşim ne buydum. Oo, kardeşim çok iyi yapmışsın. Gel bak azıcık da kahve. Bitti kahvemizde. Şunu çöpe atalım. Of. Wow. Güzel bir basketti. Aa evet, güzel bir basketti. Şunları da atarım yani. Oy güzel basket. Hop. Oy, güzel basket. Buradan bir şey çıkıyordu. Yok var o. Bak o çok kilo ediyor. Dikkat et. Ay bu ne? Çok ağırmış bu da. Sen, bu, bu kaç kilo? <laughs> Çok komikti. Dostum çok komik. <laughs> Ben çok komik düşmedi be. <laughs> Çok komik düştü. Tamam. Tamam. Kardeşim senin kıyafetin nerede? Nerede olduğunu biliyorsun. Bak artık yeni kıyafet buldum. Al senin olsun kanka. Hep gel. Ama ikimiz de aynı kıyafeti giyiyoruz. Haha evet, ikiniz de aynı kıyafeti giyiyorsunuz. Uyumlu oldunuz. Evet bir daha geleceğiz. Korkmayın, ben bir daha geleceğim. Bu sirkte dadı olmazsa. Başka. Bugünlük bugünlük bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.